Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Game Dev Tycoon oynayacağız bugün. Arkadaşlar. Şimdi ben burayı kapatayım çünkü ilk bölüm olduğu için yeni bir bölüm açacağız. O yüzden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesli bir video geldi. Çünkü ilk videomuzda 8 görüntülenme falan aldık. 8 görüntülenme aldığımız için bu videoyu yapacağız. Evet arkadaşlar, yeni bir şeye geldik galiba. Şimdi biz hemen şuraya bir şey yapalım. Girsene lan. Arkadaşlar 15 dakika falan yapacağım videoyu, yani çok çok şey yapmayacağım, uzun yapmayacağım. O yüzden yani şey yapmayın, ses kuvvetini birazcık indirelim. Tam bu kadar yeterli. Şuraya girelim. Yeni oyun geliştir diyelim. Yeni oyunumuz ne olsun? Ha, biz şirketimizin adını verdik. Bir şey olmaz. Önemli değil. Şimdi o oyunumuz konularda ne var ona göre seçeyim. Dünya şehir. O şehir varsa City Skylines yaparız. Ciddi Skylines. Doğru mu yazdım bilmiyorum ama sıkıntı olmaz. Tamam. Konu şehir tür. Neydi lan onun gösteri? Ses strateji işte. Onun gibi bir şey. Commodore 64 ileri. Evet arkadaşlar, iki tane falan bir oyun yapalım. Sonra kapatacağım zaten. Neden kapatacağım diyorsanız arkadaşlar da. Yani 15 dakikanın altında video atmam lazım. Sistem düşüklüğü olduğu için. İşte Skylines'te birazcık görev yapalım. Yapalım. Oyunumuzu yapsın. Diyalogları indir. Önce diyalog yok. Bölüm tasarımını yap. Yapay zekayı birazcık yükselt. Tamam bas.
Hadi bakalım. Dünya tasarımını yükselt çünkü dünya tasarımı yapacağız. Sesi biraz indir çünkü ses çok yok. Evet arkadaşlar, yani bu video çok uzun olmayacak. Bir 10 dakika falan yaparım bu videoyu. Hadi bakayım. Tamam. Tamam, oyunu yayınla. Bu salak adamlar bizim oyunumuzuyla incelemeler yapıyorlar. İşte bunlar bak 3 verecek şimdi. Hay 3 ver. Heh, tamam 4 verdi. Senden 3 beklenirdi zaten. Sen de 4 ver. 4 verdi bu da. Tamam, güzel verdiğini al, bu da 6 verecek. Ya yok, vermedi. Heh, 6 verecek sandım. 4 4 4 4. Satıyoruz arkadaşlar. Oyunu satıyoruz. Sea Skylines bu kadar satmış. Güzel satmış yani. Kötü denecek gibi değil. Biz hemen o anda bir araştırma çekelim oraya. Yeni konu diyelim. Teknoloji, mitoloji, çılgın bilim. Ben teknoloji yapayım. PC Building Simulator diye bir şey yayınlarız. Onun yüzünden PC Building yayınlıyoruz. Bu arkadaşımız da birazcık çalışsın. Heh. Tamam. Yine oyun geliştir. Oyun adımız. Hadi lan. PC. Bu büyük harflere dikkat etmiyorum arkadaşlar. Yani ondan sıkıntı yapmasın. PC Building Simulator 1992 Platform Commodore tür neydi onlar, simülatör, konu teknoloji, ilerle. Tamam, geliştirmeyi başlat. 3D'ye ne zaman geçeceğimizi bilmiyorum o yüzden. Bu arada arkadaşlar onu en son söyleyecektim, doğru ya. Hep unutuyorum. Galiba görevleri indir diyorlar. Ve birazcık indirdim hadi. Hadi sizin için birazcık indirdim.
Raflardan kaldırıldı. Diyalogları birazcık yükselt. İnsanlarla falan konuşacağız. Yapay zekayı çok yapmasan da olur. Düşük olsun. Bölüm tasarımı seviyesi yüksek olsun. Evet. Bravo. Tamam. Dünya tasarımını birazcık indirelim. Hatta şu kadar indirelim. Tamam. Grafiği birazcık verelim grafiğe. Sese de birazcık verelim. Tamam diyelim. Hadi bakayım. Uy. Hataları düzelttin. Teknoloji de verdi. Tamam. Aslanım benim. Hadi bakayım. O yeni rekor geldi. Güzel. Oyunu yayınla. Yalnız biz neden seviye almadık? Allah Allah. Invento. Arkadaşlar şu anda zaten zamanda bir gerideyiz. O yüzden yani. 1992 piyasaya sürülmüş. Ha, 7 seviyesini aldık Star Games'ten. Güzel dedi. Çok eğlenceli, güzel bir deneyim. Adamsınız da. Tamam arkadaşlar, buradan olumlu yorum aldık. Şimdi ne yapacağız? 52 hayran kazandırmış. Güzel. Siz alın diye biz yapıyoruz oyunları. Alın siz. Sonra iş kolay zaten. Arkadaşlar bu ilk videoyu birazcık sesim çok gelebilir yani. Özür dilerim o yüzden. Çünkü mikrofon ağzımın dibinde. Yani sorun görmezsiniz umarım. Ya da birazcık sesi kısarsınız, bir şey olmaz. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu ben bir 10-11 dakika yapmayı planlıyorum. Yani 10 dakika falan olsun. 11 dakikaya gelelim. İkinci bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Evet, şu kadar satmış, bir de 124.000 liramız olmuş.
Biz yine bir araştırma yapalım. Yeni konu diyelim. Vahşi Batı varmış. Güzel, Vahşi Batı'yı alalım. Araştır. Evet arkadaşlar, sizin like sayınızı bu videoya 2 ya da 3 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. 2-3 like gelmezse de yavaş çekeceğim. Şaka yaptım. Çekeceğim yani, videoyu çekeceğim. Bazen böyle çok sesler gelebilir mikrofondan dolayı. Çünkü ben ona çarpıyorum. Şimdi yeni oyun geliştir diyelim. Yeni oyun geliştirelim. Buraya durun arkadaşlar. G, bir dakika, G T S Skylines diyelim. 2 diyelim. 1995 diyelim. Konu şehir, tür, strateji, platform, Commodore diyelim. Tamam. 2D grafikler. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitireceğim. Bu video aman şu oyun yayınlansın. Videoyu bitireceğim. Hikaye ve görevler aynı olsun. Birazcık yükseltelim. Birazcık yükseltelim sadece. Test sonuymuş arkadaşlar. Test. Testi de 80 bin liraya alıyoruz. O yüzden birazcık sıkıntı. Bölüm tasarımı, yapay zekayı birazcık verelim. Ondan sonra ne yapalım? Ondan sonra grafiğe birazcık vereceğim. Grafik her şeyden daha önemlidir. Şaka yaptım. Bölümden daha önemli değildir. O yüzden seni birazcık indirelim. Dünya tasarımına birazcık kafa yoralım. Aslında adamlar eğlenceli demişti bu dünya tasarımına. Nasıl yapacağız? Sıkıntı o zaman. Tamam, grafiği ver. Bizim Toraman'ı çalışmaya koyuyorsun. Arkadaşlar Toraman'ı da nereden öğrendim diyeceksiniz arkadaşlar. Turgut Ekim abimizden öğrendim. Turgut Ekim abimizi de takip etmeyi unutmayın. Link açıklamaya vereceğim.
Turgut abimizi de takip edin. Çok severek takip ediyorum. Tabi yorumuma kalp bırakmıştı. Çok seviyorum. Siz de aşağıdan Turgut Ekim abimizi takip edebilirsiniz. Açıklamaya vereceğim linkini. Oradan takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu oyun satsın. Biz yavaş yavaş sonlara gelelim. Evet arkadaşlar, birazcık sonlara geliyoruz. Birazcık sonlara gelelim. Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neden video gelmedi? Çünkü mikrofon almadık. Mikrofon aldık şu an. Mikrofonda çekiyorum. O yüzden video gelmedi. Mikrofonsuz ne çekeceğimi bilmiyordum arkadaşlar. O yüzden video gelmedi. Bakın bu oyun sattı. Bayağı bir para kazandırdı ha. Efsane bir para kazandırdı bize. Haftadan kaldırdı. 161.000 TL kazandırdı. Tamam arkadaşlar, bu bölümümüzde sonuna gelelim. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Bak unutmayın. Burada söylüyorum bak, unutmayın. Hadi o zaman.